Merhaba, afiyet olsun prenses. Merhaba, nasılsınız? Merhaba, afiyet olsun. Oynayacak, oynayacak mısınız? Evet. Ben çok güzelmiş bu arada. Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba, merhaba.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun. Merhaba. Merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim, çok sağ olun. Uyuyor mu? Kaç aylık? İki ay. Allah bağışlasın. İsmi neydi?
Başkanım, nasılsın?
Tabii tabii, ne demek? İyiyim, sağ olun. Nasılsınız?
İyi Allah'a şükür. Tebrikler. Gözümüze uyku girdi.
<laughs> Sağ olun, Allah razı olsun. Değerli dostlar merhaba, hoş geldiniz turnuvamıza. Bu sene üçüncüsü düzenleniyor Egemenlik turnuvamız. Ee, bir konuşma hazırlamıştım ama insan heyecandan unutuyor bazen ama e, gençlerimizi, çocuklarımızı burada görmek bizim için çok mutluluk verici. Biz her zaman seçim çalışmalarını yaparken de hep dedik spora destek vereceğiz, her alanda destek vereceğiz ve devam eden e, hizmetlerimizi de en iyi noktaya getireceğiz. Bu turnuvalarımızdan bir tanesi bu, bu sene de üçüncüsü yapılacak. Ben zaten göreve gelmeden önce arkadaşlarımla konuştum, turnuvalar devam etsin diye. Sağ olsun belediyedeki arkadaşlarımız da bize o kadar güveniyorlardı ki seçileceğimizden. Ee, bizlere e, destek vererek e, turnuva süreçlerini zaten devam ettirmişlerdi. Onlara da buradan ayrıyeten teşekkür ediyorum çalışma arkadaşlarımıza, personellerimize. Elimizden geldiği kadar turnuvalarımızı her dalda, her dalda yapacağız, geliştireceğiz ve mahallelere yayacağız. Ee, biz her zaman için Mustafa Kemal Atatürk'ün yolundan giden gençler olarak, e, Atatürkçü insanlar olarak, yurtseverler olarak spora destek vereceğiz. Ve gençlerimize de her zaman için e, bu süreçte, bu spor yolculuğunda kendilerini keşfetmelerini sağlayacağız. Bu çok önemli. Çünkü hangi dalda spor yapacaklarını keşfetmeleri lazım gençlerin. Biz de belediye olarak bir proje üretmiştik ve demiştik ki gençlerimizin, çocuklarımızın yeteneklerini keşfetmeleri lazım. En yakın sürede biz bununla alakalı da belediye olarak da bu projeyi de gerçekleştireceğiz. Gençlerimizi sporda ve sanatta kendilerini geliştirmelerini isteyeceğiz. O yüzden burada çocuklarımızı gördüğümde çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Bunlar bizim geleceğimiz. Bunlar Cumhuriyetçi gençlik. Onlar için bir defa daha bir alkış alalım. Tekrar aileler olarak burada olduğunuz için ve çocuklarımıza bu değeri verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bence en büyük alkışı sizler hak ediyorsunuz. Yani aileler olarak. Biz de her zaman olarak sizlerin yanında olacağız arkadaşlar. Konyaaltı Belediyesi olarak beş yıl boyunca güzel hikayeler yazacağız, güzel projeler yapacağız, güzel etkinlikler yapacağız. Ve Konyaaltı'ndan bir defa daha Cumhuriyet'in sesi yükselecek. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben de alacağım. Ben de geleceğim.
Allah razı olsun.
Aferin. Bravo. Başla. Evet. Bırak bakalım. Hoppa. Aferin sana.
Çok güzel.
Yavaş. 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 Evet. Hoppa.
Hepinize çok teşekkür ederim. Çocuklar başarılar diliyorum. Bravo.
Hadi geçelim.